Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün The Dig yani Kazı filmiyle karşınızdayım. Tek kelimeyle filme bayıldım. Gerçek hikaye filmini hep çok sevmişimdir. Bu film de beni hiç üzmedi. Konusu ve kurgusunu çok beğendim. Ama bu sefer yönetmeni değil de görüntü yönetmeni Stephen George'ye övgüler yağdırmak istiyorum. O manzaraları yakalayışı çok başarılıydı. Yılların kimseye acımadığını da gördüm bu filmde. Ralph Fiennes, ne kadar yaşlanmışsın. Halbuki ben seni İngiliz Hasta filminde ne kadar çok beğenmiştim. Eğer fırsat yakalarsam da İngiliz Hasta filmini sizlere yorumlayacağım. Hiç unutmam, o zaman çok ses getirmişti bu film. Ne övgüler ne övgüler. Kaç hafta sinemalarda kalmıştı. Bence de çok güzel bir aşk filmiydi. İsteyenler tavsiyeme uyup hemen izleyebilirler. Evet, filmimize gelecek olursak 2020 yapımı The Dig, yönetmeni Simon Stone, yazarları Mike Wolfe, John Briston'dur. Oyuncular Ralph Fiennes ve Carey Mulligan'dır. Gerçek bir hikaye olduğu için ilk başta Basil Brown'u tanıyalım. 22 Ocak 1888'de İngiltere'de dünyaya gelmiştir. Kendisi bir arkeolog olarak tanımlanmasa da bir taş müzesinde ücretli kazı çalışanı olarak 30 yıldan fazla çalışmıştır. Büyük babasından miras aldığı astronomik metinleri incelemiş, daha sonra da özel dersler almıştır. 12 yaşında babasının çiftliğinde çalışmak için okulu bırakmış ama eğitime ara vermeyerek akşam dersine katılarak astronomi, coğrafya ve jeoloji alanında ayrıcalıklı diplomalar almıştır. Ders kitaplarını ve radyo yayınlarını dinleyerek Latince, Fransızca, Yunanca, Almanca ve İspanyolca dillerini öğrenmiştir. Astronomi ve müzeleri bilgisiyle büyük katkılar sağlamıştır. Birçok dergide makaleler yazıp yayınlanmasına da katkıda bulunmuştur. 1923 yılında bir ev hizmetçisi olan Dorothy May Oswald ile evlenmiştir. 12 Mart 1977'de zatürreden ölmüştür. Basil Brown kariyerini mutlaka okumalısınız. Ben buradan çok kısa anlattım. Yaptıkları bir insanın tüm yaşamı boyunca yapamayacağı bir kariyere sahip olmuş. Ayrıca isteyenler Basil Brown kitabını okuyabilirler. Kitabın yazarı John Briston. Peki bu filmde ne izliyoruz? Bir adamın arkeoloji tutkusu ve emeğini izliyoruz. Kesinlikle çok başarılıydı. Basil Brown, Edith Bretti'nin bahçesinde bulunan höyükleri kazmak için görevlendiriliyor. Daha sonra başından geçenleri izliyoruz. Film biraz durağan, yavaş ilerliyor. İşte tam burada da görüntü yönetmeni devreye girerek o boşluğu kamerasıyla yakaladığı görüntüleriyle tamamlamış. Altında çalıştığı Bretti bir rahatsızlığı ortaya çıkıyor. Yaptığı kazı tamamlanmadan bitmek zorunda kalıyor. Ben bu filme 10 puan verdim. Nasıl vermeyin? İngiliz hasta oynuyor. O rolü çocukluğumun bilinç altında öyle güzel saklamışım ki aklımdan çıkaramıyorum.
The Dig izlemenizi tavsiye ediyorum. Yorumlar kısmına izlemeyi istediğiniz filmleri yazın. Bir sonraki film seçmemde bana yardımcı olursanız çok sevinirim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir dahaki filmde görüşmek üzere. Hoşça kalın.